Beslenmenin uyku kalitesine etkisini biliyor musunuz? Uyku bilincin geçici olarak kaybolması, sinir duyusunun ve istemli kas hareketlerinin azalmasıyla ortaya çıkan normal, geçici, periyodik ve psikofizyolojik bir durumdur. Yapılan çalışmalar uykunun durgun bir süreç olmadığını kanıtlıyor. Uykunun farklı dönemleri olduğu bilinmekte ve bu dönemlere genel olarak yüzeysel uyku ve derin uyku bölümü de denmektedir. Yüzeysel uyku bu sürecin başlarını oluştururken derin uyku sonlarında yer almaktadır. Uyku kalitesine yön veren derin uyku bölümünde vücutta bazı değişimler gözlemlenmiştir. Derin uyku sırasında büyüme hormonu salgısının arttığı ve bu artışa bağlı olarak protein sentezinin çoğaldığı gözlemlenmiştir. Uyku kalitesini belirleyen derin uyku döneminin yeterli olması demek, kişinin gece boyunca kesintisiz uyuması ve uyandıktan sonra kendini zinde ve dinlenmiş hissetmesi.